Elif merhaba, nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum Tuğçe. Son yaşanan deprem felaketinden dolayı üzgünüm. Ülkemizin başı sağ olsun diliyorum. Ayrıca orada yaralanan vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diliyorum.
Gerçekten çok zor bir dönemden geçiyoruz. Başımıza gelen bu felaket hepimizi derinden yaraladı. Ben de hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Şimdi hazırsan videomuzun ilk sorusunu soruyorum. İzleyicilerimize biraz kendinden bahseder misin? Elif kimdir, ne iş yapar?
29 yaşındayım, 3 çocuk annesiyim. Kripto öncesinde e-ticaretle ilgileniyordum. Kriptoya giriş yapınca e-ticaretle ve 3 çocuk olunca hepsine bir anda zaman ayıramadığım için 3 çocukla ilgilenip kriptoya yön vermeyi düşündüm. Bu şekilde.
Peki Elif'in bir Angel kimliği var ve kripto ile ilgileniyor. Peki ya kripto dışında zamanı nasıl geçiyor? Binance Angel Elif, Angel kimliğinin dışında neler yapıyor?
Angel kimliğim dışında söylediğim gibi malum 3 çocuk annesi olduğum için çok fazla boş zamanım kalmıyor. Çocuklarımla ilgileniyorum. Onun dışında çok bir yapabileceğim bir zaman boş zamanım kalmıyor.
Biraz canavarlarla uğraşıyorum diyorsun.
Evet.
<laughs> Peki bize başlangıç serüveninden bahsedebilir misin? Binance Angel olmaya nasıl karar verdin ya da seni birisi teşvik etti mi?
Benim eşim de daha öncesinden Binance Angel'dı ve benim Binance Angel olmamı da çok istiyordu. Binance Angel süresinde o çok yoğun çalıştığı için çok zor olduğunu zannediyordu. Dedim yok ben çocuklarla yapamam falan, çocuklar da küçüktü o zamanlar. Başvuru yaptık, kabul edildi. O sıralarda ben pandemi süreci olduğu için çocuklarla da evde kaldığımız için dönüş sağlayamamıştım. Sonra işte çok olmak istemiyordum o zamanlarda. Daha sonra bir hırs yaptım. Ben de Binance Angel olacağım dedi. O sırada da başvurum kabul edilmedi. Sonradan tekrar böyle kullanıcılarla Telegram'da konuşmaya devam ediyordum. Yardım etmeye, öğrenmeye devam ediyordum. Angel nasıl olunur falan diye. Sonra Stuart bana Angel olmak ister misin diye sordu. Ben de tabii çok mutlu oldum ve tabii ki dedim Angel olmak isterim.
Özellikle hırsın gerçekten çok güzel bir yere kadar gelmiş. Bir anne, bir angel ve bir trader olarak bunların hayatına kattığı kolaylıklar ve zorluklar neler?
Çok zorluk kısmını aslında görmüyorum bu süreçlerde. Anne kimliğimde de, bir kripto kimliğinde de, angel kimliğinde her şeyin böyle iyi yanından bakıp pozitif ilerlemeye çalışıyorum. Bu bir trade yaparken de öyle, anneliğimde de öyle, bir angel kimliğinde de her şeye böyle olumlu baktığım için zorluklarını hiç görmüyorum. Yani güzel şeyler kattığını düşünüyorum hepsinin bana.
Peki biraz da kripto konuşalım. Kripto hayatını nasıl değiştirdi? Öncesi sonrası arasında alışkanlık ve perspektifinde nasıl bir değişim oldu?
Şöyle, normalde hep böyle ticareti çok seviyorum. Ticaretle de uğraşıyordum. Bu ticareti yani çok sevdiğim işi bile bırakmamı sağladı kripto. Kriptoyu böyle öğrenmeye başladım. Eşimle birlikte yine bu süreçte ilerledik. Öğrenmeye çalıştıkça daha çok keyif aldım. Sürekli yeni bir şeyler öğrenmek bana çok keyif verdi. Kripto hayatımı çok güzel bir şekilde ilerlememi sağladı.
Takdir ettiğin ve ilham aldığın birileri var mı? Varsa neden?
Genelde kız çocukların hep annesidir bence bu konuda. Benim de annemdi. Annem hep böyle çalışkan, azimli, hiç boş durmayan biriydi. Ben de anneme ilham aldım bu süreçte.
Kriptoya adım atacak olan diğer kadınlara, annelere, öğrencilere ve bizi izleyen herkese bir tavsiye vermek istesem bu ne olurdu?
Endişe etmemelerini söyleyebilirim. Bu konuda korkmamalarını, hani araştırarak birçok şeyi çok güzel başarabileceklerini, sadece adım atmaya karar vermeleri gerektiğini düşünüyorum bu konuda.
Seni tanıdığımız için çok mutluyuz Elif. Ayrıca Binance Angel olduğun için de çok şanslıyız. İzleyicilerimize veda ederken söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben de çok mutluyum Binance Angel olmaktan. Bu süreçte bana çok şey kattığı için ben de çok teşekkür ediyorum. Bu arada 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü de kutluyorum. Tüm kadınların her alanda çok başarılı olduğunu görüyorum. Bizim meetup'lar, topluluk buluşmalarımız oluyor. Burada da bütün kadınlarımızı bekliyorum. Kadınları orada görmek beni çok mutlu ediyor. Çünkü her alanda çok başarılılar.
Ben de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Siz de bu videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Daha fazlası için bizi takip edin. Merak ettiklerinizi yoruma yazın. Başka bir yayında görüşmek üzere.
Hoşça kalın.